Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber Ash'in yeni gelen aksesuarını hep beraber deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, hemen önümüzde Ninja Ash'imiz var. Hemen tıklıyoruz arkadaşlar ve öfke ilacının yanında şöyle bir yeni aksesuar geldi bildiğiniz gibi. Ash'e diyor ki Ash %40 sağlık kaybeder ve anında %40 öfkelenir diyor. Yani win-win durumu var burada. Bakalım win-win ne kadar iş yapacak. 824 kupalarda yine yürek yemiş gibi efendim. İlk maça giriyorum hem de randomlarla devam. Evet, maçı da buldu bu arada. Şimdi şöyle bir bakayım. Benim Tera'ya gitmem daha mantıklı olabilir.
I smell rubbish.
Bilmiyorum ya. Tera'ya ben gideyim.
You ready?
Şöyle yapacağım. Oha, %40 kaybettim ya. Keşke basmasaydım ya. Lan bilemedim ya. Bandit'i gider ama gol atamaz o muhtemelen. Dur be. İlk etap, ilk elin günü almaz arkadaşlar. Yani kötü orada bastım bence. Daha iyi oynayabilirdim.
Get off me, you wee torak.
Abi bak ikinci sefer de bastım. Niye iş yapmadı ya? Allah Allah. Ben Shelly'e gitsem daha mı hayırlı olur acaba ya? Shelly'e ben gideyim bence. Çok iyisin moruk. Helal.
Monkey!
Shelly'e benim gitmem lazım abi, net.
To the rat race.
Baksanıza babuş. Kaçamıyorum da. Bak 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 bak. Yeter abicim, bu kadar şey yaptın. Tamam, güzel.
You're rubbish.
Yani şu an buna böyle bir şey yapacağım.
Get off me, you wee torak.
Tamam. Dislike mı ne? Ya oğlum ne yapıyorsun? Ya ne yaptın? Brandit sattın, Brandit. Sattı abi adam.
I smell rubbish. Who's rubbish now?
Sattı o Brandit. Gördün.
Look at the line. Get off me, you wee rascal.
Oo shit. Shit. Geçenlerde de Jackie'yi denemiştik arkadaşlar. Bayağı bu sıra şey deniyorum ya. Ağır karakterlerle deniyorum ki ağır karakterlerle oynamayı da sevmeyen bir insanım.
My ears ringing.
Neden böyle yapıyorum bilmiyorum. <laughs> Hayır hayır hayır, bana da geldi oğlum, bana da geldi lan. Yok abi, oradan çıkamadım da. Evet, gole geliyorlar adamlar bu arada. Gol mü geliyor diye bakıyorum. Gol gelecek abi. Net gelecek. Aa, gelmedi.
And it's you in it.
Oo, çok kötü ya. Abi şey Shelly var ya, acayip kötü ya. Çok iyi lan. Brand demin sattı ama şu an gerçekten iyi oynuyor.
My ears ringing.
Demin satmış olabilir ama şu an iyi oynadığı gerçeğini değiştirmiyor arkadaşlar.
Tamam güzel. Ya ne alıyorsun lan? Lan ne boş kale yaptın zaten. Devam. Evet, yıldız oyuncu da olmuşuz bu arada. Güzel. Hemen bir maçta daha devam edelim.
I smell rubbish.
Yani pek kullanamadım ilk maçta aslında. Şimdi bu arada daha iyi kullanmaya çalışacağım.
I smell rubbish.
Şöyle Mortis'e doğru gideyim ben. Ya da tamam sen git ona. Okey.
Who's rubbish now?
Şöyle hemen direkt başlayalım.
Get off me, you wee donut.
Yani %40 sağlığım gidiyor ama %40 da şeyim artıyor. Öfkem artıyor. Ya bilmiyorum, 50-50 işte durumlar. Hangisi mantıklı siz cevap verin arkadaşlar bunda. Oğlum bir yalan kan.
Oh, yeah.
Şu an bayağı şeyim iyi. Dur bakayım kaçıyor lan. Ya hayır ya, hayır ya, hayır hayır hayır.
Burn it down.
Yenilmek istemiyorum ya. Oh, Edgar'a baksana, hiçbir şey yapamıyor Edgar'a. Edgar, Edgar. Yani bir tık daha iyi oynamam lazım ya.
I smell rubbish.
Şu aksesuarı ben beğenmedim arkadaşlar gerçekten. Yani gerektiğinde evet lazım olduğunda iyi olabilir de. Yok abi ya, canın gitmesi hiç iyi değil bence. Gerçekten canının gitmesi hiç iyi bir şey değil ya bu arada. Çok iyisin moruk, helal. Salın oğlum beni. Tamam bak mesela burada iyi iş yaptı. Şu an iyi iş yapıyorum. Şu an iyi iş yapıyorum.
Rubbish.
Ya hayır ya. Abi bu ne biçim karakter artık, Edgar sal beni. Hadi lan. Hadi lan atarsın. Direkt kaleye gir, kaleye gir, kaleye gir lütfen gol. Abi atamadı. İnanamıyorum.
So manky.
Ağlayacağım şimdi. Şimdi ağlayacağım. Monkey. Ağlayacağım. Yemin ediyorum ağlayacağım. Lan bu maçı kaybetmesek iyiydi ya bu arada. Vallahi iyiydi. Üzdü hocam. Bu maçı kaybetmek üzdü ve koydu. Şimdi Edgar uçacak baba. Tamam mı? Edgar babamız uçacak. Edgar abimiz uçacak. Edgar abimiz uçtu. Edgar oğlum beni nereden gördün manyak, dur. Allah'tan biraz şansa da olsa aldık. Atman lazım kanka artık, alın ya, atın ya, hadi ya. Valla ben olmasam yani ben Messi gibiyim arkadaşlar, her yerden atabilirim. Ben olmasam ne yapacak bu bizimkiler ya?
I smell rubbish.
Ben anlamıyorum ki ya. Babuşko yapmayın be kral.
Rat-a-tat.
Çok iyi be, 3'te 3 yaptım şu an kimse tutamaz. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya manyak manyak hareketler yapmayın arkadaşlar. Bakın birazcık ciddiyet istiyorum sizden. Rica edeceğim.
Who's rubbish now?
Tamam bunu da aldım.
So rubbish.
Oo, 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 oo.
Çok kötü oldu bu. İkisine de yedirdim ama güzel. Ultim de var şu an. Yani orada her türlü gol atması gereken yerde arkadaşlar yine atmadılar. Maçı satıyor bizimkiler açıkçası söyleyeyim.
So manky!
Evet golü de yedik. Ya abi yapacak bir şey yok. Vallahi maçı satıyorlar ama ya. Çıldıracağım şimdi ya. Ya %100 kazanacağımız maç elimizden kaydı gitti bu. Yeteneksizlik abidesi arkadaşlarım yüzünden.
I'm so manky!
Neyse devam. Yapacak bir şey demeyeceğim. Devam. Bunu demek istemiyorum ama yeteneksizlik abidesi gibi ileride ya. Gerçekten tribe soktular beni ya. Gördünüz yani.
I smell rubbish!
Şuraya git şuraya. Oraya gitsen oğlum.
Get off me, brat!
Abi benim atışım nasıl değmiyor ona ya. Oha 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 oha. Lan ya hayır ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu hocam. Hadi balonum var. Yapma be. Tamam easy easy, sıkıntı yok.
I smell rubbish! Where you going?
Çok iyi. Biraz canım olması lazım. Yakalandın değil mi ona? Bravo.
By the dragon! Run free, my wee beasties!
Hadi.
Ready?
Uhu, kaçtım. Uhu. Oo, beni vuruyorsun. Beni vuruyorsun. Beni kırıyorsun.
So rubbish. Oh yeah.
Beni vuruyorsun, kırıyorsun, beni vuruyor, kırıyorsun. Ya orada adam duruyor ya. Yapmayın be oğlum ya. Hiçbir oyun okumuyorsunuz arkadaşlar. Bakın beni iyice delirttiniz ha.
Ready?
Çok iyi. Hadi. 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 Hadi lanet olsun hadi. Hadi vur şuna, vur lütfen vur. <laughs> Oğlum kör olacağım. Dur.
I'm so manky!
Ya oğlum niye bir üstüne gittin lan o adamın? Oha bizimki önüne gitti. Üstüne üstüne gitti. Çok iyi be kral. Helal lan sana kral. Vay be.
Rubbish!
Şık şık şık.
Who's rubbish now?
Bum bum bum. Güzel maç. Bir maça daha girelim arkadaşlar. Bu da son maç olsun. Güzel geçti maçlar çünkü. Devam. Evet bir maça daha girdik. Şöyle bir karşıya bakıyorum. Precious.
I'm so manky!
Nereye doğru gitsem ki? Bilemedim. Colt'a doğru geldim. Tamam.
Get off me, you wee rascal.
Oo, wow, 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 wow. Çok kötü oldu bu.
Yani kötü oldu baya. Karşı tarafta full tank antisi var. Bizde de 2 tane tank var. Hatta Mortis'te tank sayarsan 3 tane tank var. Nasıl yapacağız?
So manky!
Ya bu eşleştirme stili ama birazcık adaletsiz bir eşleştirme ya. Karşıda 3 tane tank var ve bizde 2 tane tank antisi var. Yani 3 tane tank var. Karşı tarafta full tank antisi. Bu gerçekten eşleştirme bakımından çok şanssız bir eşleştirme abi. Yemin ediyorum çok şanssız bir eşleştirme ama ne yaptı orada Mortis? Benim de orada şeyim var. Bak benim ne derler ona? Etkimi kimse görmezden gelemez, orada efsane işler çıkarttık ve bu takıma karşı kazanırsak bence bu takıma birazcık yazıklar olsun. Ama öyle yani gerçekten birazcık yazıklar olsun bence. Baksana abi hiçbir şey yapamıyor ki ya takıma. Bak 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 öleceğim muhtemelen. Ölmedim de ilginç, hayret bir şey.
Taking out the trash.
Aha onu öldürdüm, çok iyi. Hayır ya, hayır hayır hayır. Aha çok güzel. <laughs> Kor kor kor.
Manky!
Körler galiba, olsun. Oğlum adam vuruyor bak, kör dedik adama vurmaya başladı.
Ratata!
Hayır hayır kaçtım. Mortis yine kaçırdı oradan topu. Biz arkadan oyalarken Mortis kaçırdı. Mortis ve golaza golaza golaza. Güzel. Valla efsane oldu arkadaşlar. Bu maçı da kazanmasını bildik. Mortis güzel oynadı. Güzel yerlere kaçtı falan, böyle gol attı. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu Ash'in yeni aksesuar hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına mutlaka yazmanızı istiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz Ash'in bu yeni aksesuarı hakkında dedikten sonra ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.